Cemalinden ayrı düşen, cemalini seyredemeyen neyi seyrederse seyretsin, hepsi de bir hayalden ibarettir, bir gölgeden ibarettir. Asıl olan, gerçek olan, hakikat olan onun cemalidir. Ve sen her nereye baktığında onun cemalinden bir nişan görmüyorsan, her nereye baktığında onun cemaliyle cemalleşemiyorsan, o zaman sen yan ağla, dön ağla, otur ağla, kalk ağla, yat ağla, yürü ağla, koş ağla, ağla da ağla, ağla. Sebep, sen o yarın cemalinden ayrı düşmüşsün. Sen bin bir tane güneşle hemhal olsan ne olacak ki? O yarın cemalinden ayrı düşmüşsün. Bütün güneşler senin önüne serilse, sen o cemalli güneşinden ayrı durduktan sonra hiçbir şeyin sende anlamı kalmayacak. İşte o bayram gününün cemaline benzeyen o cemalullah'tan sen ayrıldıysan, o bütün dünya üzerindeki tatların hepsini, ahiretin tatlarının hepsini bir yere toplasan, ama onun vuslat şarabının bir damlası dahi etmeyen, etmeyecek olan bütün tatları önüne dökseler ne olacak ki? O vuslat şarabından bir damla içemediysen, bütün tatları toplasalar, Mansur'un dudağına damlatılan vahdet damlasından bir damla sende yok ise, hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok. O zaman yediğin boş, içtiğin boş, yaşadığın boş. Yaşamanın da bir anlamı var mı? Yok. Hiçbir şeyin anlamı yok. Sebep, sen o sevgiliden ayrı düşmüşsün. Bak, sen sevgiliden ayrı düşmüşsün. O senden ayrı değil. Zulmetme Allah'a. O senden ayrı değil. Sen ondan perdelisin. O senden ayrı olmadığını beyan etmiş, şah damarınızdan daha yakınım demiş. Şah damarınızdan daha yakınım dedi diyen Allah'a sen uzaksın, sen perdelisin. E ona perdeliysen her şeye perdelisin. Bunu unutma. Ona perdeliysen her şeye perdelisin. Onunla aran bozuksa her şeyle ve herkesle aran bozuktur.
Onunla aran iyiyse her şeyle ve herkesle aran iyi olur. Onunla aran iyi değilse hiçbir şeyle ve hiç kimseyle aran iyi olmaz. Sufileri bu konuda vahşi görür insanlar. Sufi o ayrılık perdesinin acısına kaptırırsa kendini hiçbir şeyle ilgilenmez. Her şeyle bağını keser. Sebep tekrar o e, cemalleşme perdesini bulabilmek, yakalayabilmek, o hal ile hallenmek için yapar. Hazreti Pir, ey oğul bağını kes, ne zamana kadar altına ve gümüşe tapacaksın dediği şey odur. Bir nebze. Sen sevgiliyle bağını koparan her ne var ise onlarla bağını koparmazsan sevgiliyle bağ kuramazsın. Kuramayınca kabız hali gelir, vahşileşirsin. Hiçbir şeyden tat almaz, hiçbir şeyden lezzet almaz. Hiçbir şey sana dost olmaz. Her şey sana yabancıdır. Eşin yabancıdır, çocukların yabancıdır, işin yabancıdır, sokaklar yabancıdır, şehir yabancıdır, ülke yabancıdır. Aldığın nefes bile sana yabancıdır. Aldığın nefes, içindeki can bile sana yabancıdır. Hatta görebilirsen kendi ruhunu, kendi ruhun bile sana yabancıdır. Bir bakarsın sana sırtını döner gider. Bakmaz bile senin yüzüne. Dersin ki sen benim ruhumsun, neden yüzüme bakmıyorsun? Der ki ben onun cemalini seyretmek için yaratıldım. Çöker kalırsın bir daha. Bir tokat daha yersin. Üzerinden silindir geçer. Üzerinden silindir geçer. Bu sefer sen dersin ki eyvah, ben yanmışım. Cemaliyle perdelenmişim. Cemaliyle perdelenmişim. Bunu ancak cemalin, cemaliyetin tecelliyatına mazhar olmuş kimse anlayabilir. Hak esmasına oturduysa bir kimse, daha da açık konuşayım bunu. Hak esmasına oturduysa, hak esmasını o kimseye cennette verirler.
Bunları böyle benle beraber kaybolup gitmesini istemediğimden söylüyorum artık. Hak esması bir sufiye seyr-i sülükte cennette verilir. O kimse kendisini cennette görür, rüyasında veya halinde. Bunun sahih olanı rüyadır. Rüyasında cennette görür kendini, cennette görünce o hak esmasını duyar. Allah ona hitap eder. Allah ona hitap ettiğinde bütün vücudu kulak olur, içi dışı onu duyar. Bütün vücuduyla duyar. Bütün vücuduyla duyunca o hak esmasını alır. Beşinci makam. Gerçek manada hak esmasının tecelliyatı bu ve buna benzer olan şeylerdir. Onu başındaki üstadı bilir zaten. Onun o esmanın alıştırma esması mı yoksa gerçek esması mı? Bazen alıştırma esmasıdır. Ona bir esma söylenir. O esmayı der ki bir hafta çek, on gün çek, bunu sayısız olarak çek veyahut da önemli değil. O esmada oturdu mu, oturmadı mı? Esmayı aldı da tecelliyatı geldi mi, gelmedi mi? Bu da önemli. Onun esmanın bir de kalbi tecelliyatı var. Kalbi tecelliyatı da gelecek. O esmanın kalbi tecelliyatından sonra sırrı tecelliyatı var. O tecelliyat da gelecek. Ondan sonra ruhi tecelliyatı var. O da gelecek. Bunların hepsi de bakın kendi içerisinde kademe kademedir. O adam hu esmasını aldı. O derviş, bayan veyahut da erkek önemli değil. Hu esmasını aldı. Hu esmasını aldı. Kalbi tecelliyatı hu esmasında mı? Ardından sırrı tecelliyatı hu esmasında mı? Ardından ruhi tecelliyatı hu esmasında mı? Devam etti. Bu merhaleleri de geçti. Hay esmasına geçti. Hay esmasında da aynı kalbi, sırrı, ruhi. Ondan sonra hak esmasına geçti. Hak esmasında kalbi, sırrı, ruhi noktaya geldiğinde Cenab-ı Hak ona hitap etti. Onun hak esmasında da işi bitti artık. O hitap geldi. Hitap geldikten sonra o altıncı makama geçti. Hitap geldikten sonra.
Bir müddet daha durumuna göre, çalışmasına göre, aşkına, muhabbetine göre, üstadına olan bağlılığına göre, sünnet-i seniyye işlemesine göre, cömertliğine göre, affına göre, mağfiretine göre, etrafına davranışlarına göre, kime sert davrandı, kime yumuşak davrandı, kimin kalbini kırdı, kimin kalbini kırmadı, eşine nasıl davrandı, çocuklarına nasıl davrandı, sokaktaki taşa nasıl davrandı, böceğe nasıl davrandı, kuşa nasıl davrandı, hangi kadına baktı mı, bakmadı mı, gözü kaydı mı, kaymadı mı, kalbi kaydı mı, kaymadı mı, bu artık böyle incenin incesi, incenin incesi bu iş. Bu incenin incesi. O hiçliğe doğru gidecek artık o. Beşinci esmada hani hitabı alınca artık o cemalleşme başlar. O yüzden onun gözü kaşı oynamayacak. Her ne tarafa dönersen o tarafa doğru koşacak. O nerede? O yedinci makamda. Yani orada edebiyatla olmuyor bu işler. O da yedinci makamda.